Merhabalar, beşinci sınıf İngilizce dokuzuncu ünite The Animal Shelter ünitemizin geniş özetiyle karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz beşinci sınıf İngilizce dokuzuncu ünite The Animal Shelter ünitemizin geniş özetine başlayalım. Animal Shelter hayvan barınağı demek. Ünitemizde öncelikle hayvan isimlerine göz atacağız. Daha sonra ünitemiz boyunca karşımıza çıkacak kavramları öğrendikten sonra present continuous tense yani şimdiki zaman konumuzu işleyeceğiz. Daha sonra ise kendi soru cümlelerine göz atacağız ve videomuzu bitireceğiz. Öncelikle hayvan isimleriyle başlıyoruz. Cat, kedi, kitten, kedi yavrusu, dog, köpek, puppy, köpek yavrusu, bird, kuş, parrot, papağan, sheep, koyun, goat, keçi, horse, at, cow, inek, fish, balık, dolphin, yunus, shark, köpek balığı, whale, balina, bear, ayı, polar bear, kutup ayısı, elephant, fil, duck, ördek, monkey, maymun, giraffe, zürafa. Sayfamızı durdurup bu hayvan isimlerini bolca tekrarlayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Ben elimden geldiğince hayvan isimlerini bol tutmaya çalıştım. Hani öğrenebilirsiniz diye, daha fazla hayvan ismi öğrenebilirsiniz diye. Lion, aslan, tiger, kaplan, kangaroo, kanguru, hippo, su aygırı, snake, yılan, squirrel, sincap, frog, kurbağa, turtle, kaplumbağa, chicken, tavuk, rabbit, tavşan, bee, arı, ant, karınca, wolf, kurt, camel, deve, ostrich, deve kuşu, eagle, kartal. Yine sayfamızı durdurup bunları da bolca tekrarlayabilirsiniz. Şimdi ünitemizdeki kavramlara göz atalım. Animal, hayvan, animal shelter, hayvan barınağı, zoo, hayvanat bahçesi, farm, çiftlik, doghouse, köpek kulübesi, aquarium, akvaryum, cage, kafes, barn, ahır, vet, veteriner, save, kurtarmak, examining, tedavi etmek, water, sulamak, feed, beslemek, egg, yumurta, vegetable, sebze, collecting, toplamak, grass, ot ya da çimen, pick flowers, çiçek toplamak.
Milk the cow, inekten süt sağmak. Lake, göl. Village, köy. Swim, yüzmek. Fly, uçmak. Climb, tırmanmak. Eat, yemek. Bark, havlamak. Tail, kuyruk. Paw, pati. Claw, pençe. Wing, kanat. Beak, gaga. Whisker, bıyık. Fur, kürk. Leg, bacak. Burada whisker hayvanlardaki bıyıktan bahsediyoruz. İşte kedi bıyığı gibi. Yani whisker hayvanlarda bıyık anlamına geliyor. Şimdi gelelim present continuous tense'e, yani şimdiki zamana. Şimdiki zaman nedir? Bir geçmiş zaman var, bir gelecek zaman var, bir geniş zaman var, bir de şimdiki zaman var. Geçmiş zamanda olay olmuş bitmiş. Örneğin kitap okudum. Okuma işi bitti. Okuma eylemi bitti. Gelecek zaman nedir? Kitap okuyacağım. Yani henüz olay olmadı. İleride, gelecekte olacak. Geniş zaman ise kitap okurum. Yani her zaman kitap okurum demek istiyor. Geniş zaman, her zaman kitap okurum anlamında. Şimdiki zamanda ise ne vardır? Eylemin şu anda, şimdi yapıldığını belirtir. Yani nedir? Kitap okuyorum. Ben kitap okuyorum dediğimde ne anlarsınız? Şu anda, şimdi kitap okuduğumu anlarsınız. İşte şimdiki zamandan bahsedeceğiz. Bakalım İngilizce'de şimdiki zaman cümle yapısı nasılmış? I'dan sonra am yardımcı fiilimiz var. He, she, it'ten sonra is yardımcı fiilimiz var. You, we, they'den sonra are yardımcı fiilimiz var. Devamında fiil artı ing, yani playing, watching, listening gibi. Şimdi örneklerimizi görelim. I am. Bakın I'dan sonra am dedik. I am dedik. Bakın fiile ne oldu? Ing takısı geldi. Playing basketball. I am playing basketball. Ne demek bu? Basketbol oynuyorum. Ne zaman oynuyorum? Şimdi, şu anda, şimdiki zaman. Şimdi he'de ne olacaktı? Is. She'de is. It'te is. Öyleyse bakıyoruz. He'den sonra ne geldi? Is. Daha sonra ne olacaktı? Verb artı ing. Bakın play'e ne oldu yine? Ing takısı geldi. He is playing basketball. Ne oldu? Basketbol oynuyor. O oynuyor. Bakın he, o. Basketbol oynuyor. Ne zaman? Şimdi, şu anda oynuyor. Yani basketbol oynuyor dediğimizde ne anlıyoruz? O şu anda, şimdi oynuyor. Evet. They are. Bakın they'den sonra ne gelecekti? They'den sonra are yardımcı fiili. They are dedikten sonra yine verb artı ing. Playing basketball. They are playing basketball. Basketbol oynuyorlar. Ne zaman? Şimdi, şu anda oynuyorlar. Evet, demek ki I'dan sonra am, he, she, it'ten sonra is, you, we, they'den sonra are, daha sonrasında fiile ing takısı getiriyoruz.
Şimdi gelelim present continuous tense'te, yani şimdiki zamanda olumsuz cümle yapısı nasıl oluyor? Bunda ne yapıyoruz? Sadece not olumsuzluk ekini getiriyoruz. Yani I am not, he is not, she is not, it is not. You'dan sonra ne oluyor? Are not. We'den sonra are not. They'den sonra are not. Yani not olumsuzluk eki getiriyoruz. Devamında yine fiil artı ing. Bu I am not'ın kısaltılmış şekli şu şekilde oluyor. I am not. Burada I am not. Bakın not'ta bir değişiklik olmuyor I'da. Sadece I am kısmını kısaltabiliyoruz. I am not. Fakat burada he, she, it'te ne yapıyoruz? Is not'ı kısaltarak isn't yazabiliyoruz. Bakın şu isn't'ı gördüğünüz zaman ne anlayacaksınız? Olumsuzluk var. Çünkü not olumsuzluk ekidir ve is not isn't olarak kısaltılır. He isn't dediği zaman olumsuz bir cümle olduğunu anlayacaksınız. You, we, they'de ise are not, yani kısaltılmış şekli aren't. Yani bir yerde you, we, they'den sonra aren't gördüğünüz zaman ne anlayacaksınız? Olumsuz bir cümle olduğunu anlayacaksınız. Devamında yine fiil artı ing. Yani burada olumsuz cümle yapmak için tek yaptığımız şey nedir? Not ifadesini eklememiz. Şimdi görelim. I am not going to the cinema. Sinemaya gitmiyorum. Bakın I am going to the cinema olsa ne olurdu? Sinemaya gidiyorum. I am not going to the cinema olunca ne oluyor? Sinemaya gitmiyorum. Evet. She'den sonra ne demiştik? Is not olacak ve is not isn't şeklinde kısaltılıyordu. She isn't going to the cinema. Sinemaya gitmiyor. Bakın she is olsaydı she is going to the cinema neydi? Sinemaya gidiyor. She isn't going to the cinema olduğu zaman sinemaya gitmiyor. We'den sonra ne demiştik? Are geliyordu. Daha sonra olumsuz yapmak için not getiriyorduk ve aren't oluyordu. We aren't going to the cinema. Sinemaya gitmiyoruz. Biz gitmiyoruz. Evet, bu şekilde olumsuzunu yapıyoruz. Peki present continuous tense'te, yani şimdiki zamanda soru cümlesini nasıl yapıyoruz? Soru cümlelerinde am, is, are yardımcı fiilleri başa geliyor. Are you watching T V? Bakın are başa geldi. Daha sonra you, sen diye soruyor. Are you watching T V? Televizyon seyrediyor musun? Ne oldu? Are başa geldi ve watching T V, yani televizyon seyretmeyi ne yaptı? Televizyon seyrediyor musun şeklinde sorduk. Cevap olarak ne olabilir? Yes, I am watching T V. Evet, televizyon seyrediyorum ya da no, I am not watching T V. Hayır, televizyon seyretmiyorum. Peki bunu he, she, it'te nasıl yapacağız? Bu kez yardımcı fiilimiz is. Yani başa is getireceğiz ve o seyrediyor mu şeklinde soracağız. Is she watching T V?
Televizyon seyrediyor mu? Burada bir bayandan söz ediyoruz. She. Örneğin kız kardeşimizden bahsediyor olabiliriz. Annemizden bahsediyor olabiliriz. Is she watching T V? Televizyon seyrediyor mu? Yes, she is watching T V. Evet, televizyon seyrediyor. Ya da no, she isn't watching T V. Hayır, televizyon seyretmiyor. Yani iki türlü cevap verebiliyoruz. She olduğunda yes she is ya da no she isn't şeklinde söylüyoruz. Şimdi can ifadesine gelelim. Can ne demekti? Ebilmek, abilmek, yapabilmek. Örneğin I can swim. Ne demektir? Swim yüzmek. I can swim dediğimizde ne oluyor? Yüzebilirim. Bakın yapabilmek, edebilmek anlamında can. I can dediği zaman fiil ne oluyor? Yapabilmek, edebilmek anlamına geliyor. Yani swim dediği zaman swim yüzmek olduğuna göre I can swim olunca ne oluyor? Yüzebilirim. It can swim olunca ne oluyor? Yüzebilir. O yüzebilir. We can swim olunca biz yüzebiliriz. Bakın we olduğunda we can dediğinde biz yüzebiliriz. We biz demek. Şimdi burada dikkat ederseniz I'dan sonra, it'ten sonra, we'den sonra can'de bir değişiklik yok. Yani hepsinde can ifadesini kullanıyoruz ve daha sonrasında fiil ing takısı almıyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Peki can'li soru cümleleri nasıl oluyor? Can'i başa alıyoruz. Daha sonra I, he, she, it, you, we, they'den herhangi birini koyuyoruz. Daha sonra ise fiilimize ing takısı koymadan yazıyoruz. Bakın, can I climb a tree? Ağaca tırmanabilir miyim? Can olunca ne oluyor? Yapabilir miyim, edebilir miyim? Can I yani ben yapabilir miyim diyor. Ne yapabilir miyim? Climb a tree. Ağaca tırmanabilir miyim? Peki can it olduğunda ne oluyor? Can it climb a tree? Bu kez ne diyor? O ağaca tırmanabilir mi? Yani burada bir hayvandan bahsediyor. O ağaca tırmanabilir mi? Can we climb a tree? Bakın we biz demek. Can we climb a tree? Ağaca tırmanabilir miyiz? Evet, bu şekilde soru cümlelerimizi yapıyoruz. Peki kendi soru cümlelerinde kabul ve red ifadeleri nasıl oluyor? Kabul ifadeleri sure, tabii ki. Of course you can. Elbette yapabilirsin. That's a good idea. Güzel fikir. Bunlardan herhangi birini söylediğimizde kabul etmiş oluyoruz. Yani bize birisi şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim dediğinde biz bu ifadelerden birini kullanarak kabul ettiğimizi belirtebiliyoruz. Peki diyelim ki bize söylenen bir şeyi şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim dendiğinde kabul etmeyeceksek, reddedeceksek, hayır cevabı vereceksek hangi ifadeleri kullanabiliriz? Şu ifadeleri kullanabiliriz. I am afraid you can't. Korkarım ki yapamazsın. That's not a good idea. İyi bir fikir değil. Bakın not.
İyi bir fikir değil. It's a bad idea. Bad kötü demek. It's a bad idea kötü bir fikir. Yani bu ifadelerden herhangi biri olduğunda ne oluyor? Reddedildiğini anlıyoruz ya da reddettiğimizi belirtmiş oluyoruz. Örneklerimize göz atalım. Ozan ve annesi arasında bir konuşma geçiyor. Ozan diyor ki, Mom, can I feed the cat? Anne, kediyi besleyebilir miyim? Annesi ne diyor? Of course you can. Elbette yapabilirsin. Ve Gülce ile babası arasında bir konuşma geçiyor. Dad, can I climb a tree? Baba, ağaca tırmanabilir miyim? That's not a good idea. İyi bir fikir değil. Yani tehlikeli olabilir. İyi bir fikir değil. Ozan ve babası konuşuyor. Can I water the vegetables? Sebzeleri sulayabilir miyim? That's a good idea. İyi fikir. Gülce ve annesi konuşuyor. Can I feed the fish? Balığı besleyebilir miyim? I am afraid you can't. Korkarım ki yapamazsın. The fish is not hungry. Balık aç değil. Evet, burada korkarım ki yapamazsın diyor ve sonrasında sebebini açıklıyor. Balığın aç olmadığını söylüyor ve balık aç olmadığı için ne diyor? Korkarım ki yapamazsın. Çünkü balık aç değil. The fish is not hungry. Balık aç değil. O nedenle yapamazsın. Burada bir gerekçesini söylemiş oluyor. beşinci sınıf İngilizce dokuzuncu ünite The Animal Shelter ünitemiz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.